Sam dostlar bu video sizlerle birlikte e, Green Chapter 2 e, Green ve Granite Ball maçı şekilde e, iki nefeni easy modda bitireceğim dostlar. Bitirmeye çalışacağım daha doğrusu. Yani oynayacağım böyle. Bitirmeye çalışmayacağım ve hem de bitirebilirim. Çünkü iki nefer var. E, yani bakan ne olacak. Birinci günde bakalım ne bir şey olacak. E, Başlayayım. bakan ne olacak. Dur ayağa dur işimiz var. Yəni birinci hər dəfə şey etməliyəm. Bu Greny ilə Grantmanı gələ bura çağıram ki, mən rahat bir şəkildə yuxarı çıxım. Birinci Grantma gələcək, sonra Greny gələcək. Niyə? Çünki Greny üç qatlı olduğu üçün gəlmə ehtimalı biraz, yəni biraz gec gələ bilər. İndi yəni, Grantba gələcək. Yəni zətn oradan qolları görsənər o dəqiqdir. Yəni. A, gəldim atsan bu qolu görsəlti. Bağa getdim. Aha, hə, sül. Nə isə olsa da bizi görmədilər. O ya yəni o yaxşı oldu belə. Bizi görməmələri A greenə gəldi keşdir. İndi mən də qaç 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 yuxarı gedim, yuxarı, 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 yuxarı. E burda nə var? Heç nə çıxmayacaq, zətn bildirdim. Heç nə çıxmadı. Yuxarı gedək, baxay. Gəməsin, ha, hə, birdən daldan vurmasın. Hə. Nə var burada? Aha, şey var. Bunu kəsəm bunun adına, nəsə bunu açım. Düşürd bunu, bunu kəs. Aha, indi qaç. Green yerə düşən o şəklin səsinə gələcəyini 100 katrilyon faiz əminəm, onu öyrə. Gözəmdə Mara, çünki qasmağa yer yoxdu. Bəlkə yuxarıdan gəldadı bizə. Ay, iki nəfər mə rus sıxıntı oldu. Nə oldu? Ala harda qaldı bu? Gəldı ala. Hayır. Ay, qaldı burada. Ay, gəldı. Ya bəsən tükdə ala bap balcı səsi gəlsə indi gəlməz axı. Oğlum, inanma şey deyim gərək. Amdakını atım. At. Gözəl. Hə. Mənim Şimdi baka, şimdi buna gelmiyorsanız da görürüm. Aha geldi. Tamam ya dedim buna gelme görürüm ama aha geldi. Şimdi baka ne yedin sen. La bu niye içeri giriyor? Neyse lan. Ulan bu hassaslık lan. Ha polnuymuş. Ooo. Baba. Uyyyy. Aaaa. Aya buna bak. Ha ha. <laughs> Döndür bana ya. G-gedir abi. Ne oldu ya? Grin ağlıyoruq deyib düşüb bir şeyə baxmır. Ha Grandpa indi gələr. O. Ay abi. Ha gəlir sərarə Grandpa indi gələr çor bir dənə qoyar bizə. Aha, yaxşı gizləmişəm. Çıxsaydı indi Grandpa bizi görmüşdü. Yaxşı gizləmişəm. Hə? Eee, <laughs> eee, film Bosposu izləyəcüyük. Çıxım mı? Yoxsa? A çıxım mətbəxə. Ay bismillah. Gəl. Görmədin, görmədin nə olar? Nə olar? Bax, taxta görsəm. Gəl, görmədirəm. Allah, ikinci günə ist. Gün 2. Ət bombalıca otaqdır. Orada gizlənməyə başqa yer yoxdur. Nəsə ikinci gündə yop. Gərət hazımdan bular aşağı sağıram, sonra təzə yuxarı edərəm. Lan sen mətim dəvi. İkinəfərən oyunu qurtarmay. Burdan səsi elə sonra qaçdı. Ay hə, qaldım burada, hə. Üff, gəlsinlər baxay. Gəl dələr. Biri yuxarıdadır, biri orta qatdadır. Obrashıl şey da. Green-i, əsas green-i də green-i tez-ə də alın. Grant-a gəldi, indi green-lə gəlir. Brain nox gelir. Aha geldi ya. tam nox geldi geldi. Şimdi bunlar geçsin. Grandpa gelmesin. Kat kat. Bakay burada ne var? Ay iliştim kapıyı. Heç ne? A puji. Puji ne? Şey. Ne de bu? Maşına ihtiyaç işte çıxdı. Ay sağ ol mənim iliştim. Yuxarıdan da edelim. Çünkü yuxarıda da şey kilitledim. Bir Ay gelen benim direme bir de gitmeye çalışacağım. Aha şeyde şekilde düşünmüşüm. Al geldiler. O ne? Ay iç içe girdi he. Gel. Ay bilin bir ay gazi. Burada ne var? Hiç ne yoktu? Ne var lan? Hiç ne yokymış. Gazi de. Ay alma alma, alma git. Şekilde düşür daha yere. Tamam istedim. Ay gel le. Ay bura girme bura girme. Bura girsen sıkışacaksın. E, lan her yerde ay la. Ee, yok bura kilitli de. Bura kilitli de ayda. Oran atabilmem. Ay bura gizlenmem. Green yardı çünkü. E, Aç kapını ay aşağı dedim ben ama nasıl? Kurat var işte. Ne bileyim. Ay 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 ya. Ay ne oldu? İlişki ya. İlişki şeydir. Ay. Ta ilişki ilişki şeydir ha. Ha bildiğin konsol ilişi ilişki şeydi. Ay üçüncü güne geldi. Dayut. Dayus ne? Day 3. Üçüncü günde ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Yani üçüncü bir adam e, Green oyununda üçüncü güne gelse 100% faz Niye? Çünkü üçüncü günden başka bir şey eleme olmuyor. Üçüncü gün ya da ondan sonra bir şey eleme olmuyor. Geri tazdan bunlar sağram. Ay ev. Ama niye? ama ne gizlendim burası? Sabi indi geldiler. Ay, bu bölüm 100% faz free veredi yani. Çünkü bu, taşın buraya gizlendim. Başım karıştı la. Normal Granny'e öyleşmişim. Bir şey yere atsan, otağda kapının dalını izlensin, orada şey etsin. Normal oradaki... Ne o şarj şey biraz. Ya çıxan gibi geldiler. İçerdediler. Yok iyiymiş. Aa gel. Ay biri içerideymiş. Kaç. Gir, gir bura. Gir lan. Kapı ne babadın? Ay çıxdı girdi. Ay ya. Öz özünden çıxır. Öz özünden girer. Bu oyundaki kontroller. Baştan kara bu. Bu ne diye? Oyundaki kontroller kontrol değil. da. Ana geldik mi işler? Ay eliştim. Ay ne tadım bir adam ne kapıyı dişebilir? Kapının içinden geçtim öyle ne tad? Yani kapıyı yani daha doğrusu bere bir şey diyebilirim. Kapıyı dişmişim, kapıyı dişmişim. Dördüncü de var. Ya yüz var, fili. Ay üçüncü mürtalı çok biri verdi o üçüncü günü. Bakayım ne olacak? Of. Yoruldum, təzədən çağıraq. Yoxsa bota gedim. Baxaq e, bot qatında nə var. Ta klabar çıxsa zətn uddu oyun. Fius lazımdır hə, yox, nə sə, fius lazım olsay. Onda heç bir şeylə qasa bilmərəm ki. Şey, fius ana qurdu lazım ona şey də bizə. Cün gəli şəkil parçalarını tapasan, sonra e, silahla şeylər vursan, sonra yəni yəni çox işimiz var. Zətn qatma oynamıram ki, belə oynayıram baxaq necə asan olacaq, çətin olacaq. Belə bir şey, belə 50 ilə baxaq nə olacaq. Va biri bölmədə da bilərsiz də atdım onu. Ya indi gəl burda bir iki tane baxmalar yox. Eh. Bax ay, ay al bunu. Ay aha qreyni gəlir. Ay sağ ol. Ay dibindən keçdim qreyndən qaç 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 qaç. Ya gəlir. Yuxarı çıxır. Ay yuxarı çıxım də. Ay oradan ne? Aa yuxarı qapı. Ay yuxarı yuxarı qapını açmışdım da. Ay səni. Qarğa qapını açmışdım da, aləmad. 5-ci gün, plastik. A, ra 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 ra. Və son gündə yə, 100%ələcəm bunu. Çox free verəcəm bu bölmə. Əlbəttə var, çox free verəcəm. Qatan free verəcəm, 100%dir, ha. Boşbaşı növləcəm. Mən özümü tanıyım, boşbaşı növləcəm 100%. Boş -boş -boş boş -boş Burada kim var? Qapını yarsaq da, ha. Ana sındırmış ya la iş. Kas. Kas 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 aşağı gel. Ha burdan bir kreyni. Aya bakma olmur ki. Allah. Ay bu da fazla bu geldi la. A gelmesini gelmesin Ay bu niye geldi? Yukarı kata çıkamıyorum. Niye? Çünkü kreyni yukarı katta. Span olduğun Aya bu ne ayağım ilişip. Ay ay iliştim. Ay yukarı çıkamıyorum. Kreyni çünkü orada da öldüm elbette. En son günde de öldü. Hansı gün mu oldu biraz öyle? Bakalım. Hafta potunda da senin de. Ee, yine game over oldu. Yine game over oldu. Bravo. Efsane Af, oynadık. Afsane. 10 dakika iyi video oldu. Bu ne hadi? Ye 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 canım dincelsin. Game over. Ben bu ne oldu ya? Ne tüfeği? On bir də oynadı, qutara bilmədim burda 2 saniyəla. 10 dəqiqəlik video oldu. Bir də anladım. Əməmi siz niyə oynadın? Çünki easy modda yani. Oynuyanda baxım necə çatını nəşəcək? Ansan olacaq çatın olacaq. 2 nəfərlidə. Onu yoxladım yani. Bu gün easy modunda da belə oynanmış oldu. Yəni çatın elmiş oldu. Qasma ehtimalının çatın bitirə biləcəktim. Onu da qapıdan açdım. Bilgilə bir şey açdım. Oda qapıdan açdım. Qapıdan o şey elektrik açdım. Hə çox lazımsız şey açdım zətn. Bir də fyuzu tapdım. Fyuzu da tapdım, yerləşdirə bilmədim ki Neyse iki tane eşya tapmışım herhalde. Yani iki tane eşya yani bu oyunda taparsanız aa işimiz var ki bizim. Ee, neyse dostlar e, videoyu sevdiyseniz video like atayım. kanalıma abone olup bildirimler açıp hamısı deyip attığım videolardan anında haber alabilirsiniz. Video niye sevdiyseniz gelin çok malca bir video saklayın ama neyse sizin yani ben e, hansı oyunu oynamamı isterseniz yazarsınız dostlar. Boş vaktim olsa oynayıp sizlerle paylaşan dostlar. Sağ olun dostlar. Görüşen de.